Çankırı Koyun Keçi Birliği Başkanı Cemal Çelik'le birlikteyiz. Ee, küçükbaş hayvancılığın en yoğun yaşandığı köylerden birindeyiz. Hangi köy başkanım burası?
Burası Merkez Germece Köyü Çankırı.
Evet.
Aynı zamanda e, Çankırı ile Damızlık Koyun Keçi Birliği Başkanıyım. Aynı zamanda da köyümün muhtarıyım. Köyümde hayvancılık e, yoğun bir şekilde beş bin küçükbaş koyunumuz var.
Bu iyi bir rakam değil mi başkanım?
E, iyi bir rakam, köyümüzde iyi bir rakam. Köyümüzde koyunculuğu seven çok. İnşallah Çankırı genelinde de koyunculuğumuzu büyüteceğiz.
Bunun için çalışmalara başladınız mı? Yeni başkansınız çünkü.
Tabii yeni başkan olduğum için tabii çalışmalarım var, projelerim var.
Evet.
Bunlarla da üreticilerimi buluşturacağım inşallah hepsinde. Projelerimi seçimde zaten açıkladım.
Hı.
Ee, bütün yetiştiricilerimin aşağı yukarı bilgileri var. Dediğim gibi yine çoban sıkıntımız büyük.
Hı.
Çoban sıkıntımıza çözüm olursa küçükbaş hayvancılığımızı e, daha da geliştireceğiz inşallah.
Yani çoban konusunda da zannediyorum devletten de bir destek bekliyorsunuz.
Bekliyoruz. İnşallah sigortalarını devletimiz yapar. Çoban sıkıntımızı da gidermiş oluruz bu, bu şekilde.
Hayvancılığımızın ilerlemeyişinin sebebi de bir yandan çoban bulunmayışı.
Tabii çoban sıkıntısı. Çoban sıkıntısı başka bir şey değil. Çoban rahatlıkla bulabilirsek, çobanların sigortası yapılırsa hayvancılığımız daha da büyür. Yapacağımız projelerimiz devletimizden, milletimizle işbirliği yaparak inşallah o projelerle üreticilerimi buluşturacağım. Verdiğim vaatleri de tek tek yerine getireceğim inşallah. Yem sorunumuz var. Yem sorunumuz var. Çadır sorunlarımız var. Güneş enerji sorunlarımız var. Elektrik olmayan bölgelerde. Koç dağıtım sorunlarımız var. Bunlar inşallah devletimizin desteğiyle beraber yerine getireceğiz. Birliğimiz şu anda hak ettiği yerde değil. Gelebileceği bir yerde değil. Birliğimizin şu anda hiçbir faaliyetini ben göremiyorum. Çökük bir durumda.
Sizden önce.
Bizden önce çökük bir durumda. İnşallah toparlayacağız, düzelteceğiz. Örnek bir birlik haline getireceğiz. Üreticinin hayvanla ilgileneceksin, bir hastalık çıktıysa gideceksin, müdahale edeceksin. Piyasayı takip edeceksin. Piyasa olumsuz yönde gidiyorsa ireli mercilere bildireceksin.
Doğru.
Yem fiyatlarımız biraz yüksek, biraz düşerse çok çok iyi olacak. Çoban sorunlarımız var.
Çok güzel.
Çocuklarımıza çobanlık yaptıramıyoruz. Sigorta yok, bir şey yok. Yani devletimizden ricamız bizim. Genel başkanımız da sağ olsun Nihat Çelik de bunu zaten bakanlığımıza bildirdi. Sağ olsun o da çok güzel bir çalışmalar yapıyor. Allah razı olsun kendisine, teşekkür ederim buradan. Ee, yani çobanların sigortası devlet tarafından yatılsa çok çok e, faydası olacak. Şimdi adam diyor ki benim diyor e, sigortam yok, bir şeyim yok. Ben de çobanlık yapayım diyor. Fabrikadan da alıyorum o parayı zaten diyor. Ama sigorta olsa belki oğlum da yapacak, torunum da yapacak. Veya gelen çoban da diyecek ki ben diyecek sigortam var. En azından bu hayvanı güdeyim diyecek. Yani on bin liranın altında çoban yok. on, on iki, on üç, on dört böyle.
Gidiyor.
Böyle gidiyor. Afgan olmasa şu anda zaten hayvancılık yapma şansımız yok. Desteklerimizin biraz yükselmesini istiyoruz hükümetimizden. Halk Elinde Islah projesinde koyun başı yüz lira kuzuyu alıyoruz, yüz lira koyunu alıyoruz. Ha fena da bir destek değil. elli lira da küpe parası alıyoruz. Küpe paraları yüz liraya çıksa, yüz lira aldığımız kuzuya da yüz elli alsak, koyuna da yüz elli alsak en azından bir nebze yem arpa fiyatlarına ilaç olur.
Güzel.
İlaç girdilerimiz bağlı. Veteriner ilaçlarımız. Bayağı bir bağlı. Tarım İl Müdürlüğümle zaten koordinatör olarak çalışıyorum. Devamlı iç içeyiz. Sağ olsun çok da bir aktif müdürümüz var. Tarım İl Müdürümüz. Her zaman yanımızdalar.
Çok güzel.
En güzel desteklerimiz neyse, en güzel projelerimiz neyse, imkanlarımız dahilinde, devletimizin gücü dahilinde, devletimizin desteğiyle buluşturmaya çalışacağız inşallah. Yem fiyatlarımız yüksek. Yüksek. Yani bugün üç bin liraya vermiş olduğumuz bir kuzuyu, bir kuzu en düşük iki torba yem yer. dört dört buçuk aylık olana kadar bir kuzu iki torba yem yer. Ne yapar bugün? dört yüz otuzdan sekiz yüz altmış lira para yapar. Kuzu kaça düşer? iki bin iki bin iki yüz liraya düşer. Yani üçe vermiş olduğumuz bir kuzu.
Evet.
Her kuzuyu da üçe veremeyiz zaten. Kuzusuna göre.
Evet.
Onun için yem fiyatlarımız bağlı biraz. Çankırı olarak biz e, kırsal bölgeyiz. Susuz bir bölgeyiz. Ha sulu bir tarımımız olsa çiftçiliğimiz güzel. Destekler de güzel, fiyatlar da güzel. Ama biz dediğim gibi kuru tarım yaptığımız için ya biz sıkıntılı yaşıyoruz. İşin doğrusu. Çünkü kuru tarım. Cenab-ı Allah yağmur verirse olacak, vermezse olmayacak. Mutluyuz, işimizi seviyoruz.
Kazanıyoruz diyor musun?
Kazanıyoruz. Yani şimdi hayvan para yapıyor, Allah bereket versin. Buğdayımız da para yapıyor şu anda. Arpamız da para yapıyor.
Nihat Bey'e buradan çok teşekkür ederim.
Merkez Birliği.
Merkez Birliği Başkanıma Allah razı olsun. Her konuda yanımızda, telefonla ulaşıyoruz. İstediğimiz zaman yanına gidebiliyoruz. Her zaman yedi yirmi dört saat kapısı açık. Bir sorunumuz olduğu zaman birebir ilgileniyor. Bakanlıklarla da görüşüyor. Her türlü de birlik başkanlarımıza destek oluyor. Ben kendi adıma kendisine çok teşekkür ederim. Üyelerime üretime devam etsinler. Durmak yok, yola devam.